Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir paylaşımla yeniden karşınızdayız. Bugün sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yeni bir paylaşım sunacağız. Sıla Türkoğlu aşkla ilgili soruları bakın nasıl yanıtladı. Hiç aşık oldun mu sorusuna Sıla Türkoğlu'ndan şaşırtan cevap geldi. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu muhteşem cevaplarıyla harika bir paylaşım yaptı. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan ilişkisi herkesin dikkatini çekiyor. Oyuncu Sıla Türkoğlu hiç aşık oldun mu sorusuna nasıl cevap verecek? Sıla Türkoğlu için hiç kimseye psikolojik işkence görüp görmediği soruldu. Oyuncu Sıla Türkoğlu evet dediği, ben çok uzun zaman önce bir kadına yönelik psikolojik şiddet görmüştüm. Ve bu e, üniversite hayatımda e, bir üniversite hayat dönemime tesadüf ediyordu ve çok e, üzücü bir paylaşım olmuştu. Bir süre kendimi toparlayamadım ve e, hiç kimseye bugüne kadar aşık olmadım sözlerini söyleyen oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan şaşırtan bir aşk iddiası geldi.